Lan oğlum hadi. Şimdi salak zombi. Arkadaşlar şu bizim salak zombi geldi. Ya arkadaşlar, önceki videoyu yanlışlıkla kapattım. Bu da yenisi. Hudu. Ama şurada ne güzel zıplıyordum ama. Oho. Lan. Ne güzel. Oğlum hadi bak. Bak. Bak beni oraya getirtme. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Uy, bilmiyor. Biliyormuş galiba. Lan. Lan oğlum hadi. Oh, girdim sonunda lan. Sonunda girdim arkadaşlar. Ben geliyorum arkadaşlar. Ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oh. Karton ket gelecek galiba. Lan ben de şuradan çıkayım lan. Galiba karton ket gelecek. Lan! Sıkıştım lan burada. Yok sıkışmamışım. Of, nereye tırmandım lan? Bakayım. Aa vallahi karton ket. Lan! Lan! Abi ben niye düştüm? Ay ben şu karton kete tüküreyim lan. Bak tüküreyim mi lan? Tükürmemi istiyor mu lan? Şerefsiz. Şerefsiz misin lan sen? Hop. Hop. Lan bak koskoca karton ket. Bazılarını bile öldüremiyor. Lan koskoca karton ket lan. Niye ben şurada şey yapıyorum?
Hı? Şey demedim arkadaşlar. Dur gene şuraya tırmanacağım. Of. Şuraya tırmandım. Evet. Şuraya inelim. Şurada tepede mi ne? Tepedeyim değil mi? Allah Allah tepedeyim. Çok iyi. Hoppala. Şuraya atlasam. Hadi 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 ne olur. <laughs> Oh sonunda. Arkadaşlar ben artık buranın lideriyim. Bak. Arkadaşlar ben artık buranın lideriyim. Dududun. Koca lider Ömer Mete Yes. Bu kim? O Slenderman mi? Slenderman arkadaşlar yorumlara yazın. Ben çünkü oradaki yazıyı görmedim. Slenderman mi? Hoppala. Neyse. Biz şimdi bunları unutalım. Eğlencemize bakalım. Normalde canavarda korkmak olurdu ama nasıl zıplamak lan? Zıplamaya bak. Bak. Nasıl zıplamak? Şimdi. Aha dur. Oo çok güzel. <laughs> Bu ne lan? Neyse. Ay, işte. Lan şu Ronaldo'yu anlamadım ben ya. <laughs> Oha bu ne lan? Bahçesi de var. Yok artık. Yok artık. Hop. Ne oldu lan orada? Abiciğim. Bak seni gider. Oraya durursa olur. Ben buranın kralıyım. Uhu! Alkışlar, alkışlar. Alkışlar dedim oğlum, nereye gittim? Lan. Ucunda durdum. Bir de o gibi lan düştü. <laughs> Merhaba. Merhaba.
Lan. Şimdi. Bilmiyormuş Bobby. Bobby. Bobby oyunda. Her şey yolunda. Hoppala. Ne tamam, bunlar buraya gelemez. Bobby oyunda. Her şey yolunda. Neler oluyor bakalım. Neyse, daha benim gizli yerimi bilmiyorum. Lan? Geliyor mu lan? Aslan yani. Şuraya gitmem lazım. Lan git lan oraya git. Bobby oyunda. Her şey yolunda. Ağaçlardan kurtulmak. Oğlum bu ses ne lan? Bu FNAF'taki FNAF'ı nasıl ses çıkarıyor lan? FNAF Security Breach. Venetta. Ömer Mete. Ana. İki kişi hayatta kalmış. Ben ve yani. Aha şu. Ömer Mete ve Alex Mer 80. Oo, iki kişi kaldık. İki kişi hayatta kalmış. Şimdi gene yapacağım onu. Ne güzel lan. <laughs> Ne güzel ama. Sen ne yapıyorsun orada, bir tek sandalyeyle mi oturuyorsun? Bak, bak bu benim evime bak. Gerçi benim evim değil. Çaldım. Çaldım arkadaşlar. Kel bir kafa gördünüz mü? Ben gördüm. İşte burada. İşte. İşte ben oyundaki en çirkin karakteri yaptım. İşte karşınızda Ömer Mete Yes. En çirkin karakterim. Bakalım kim geldi. He, imposter gelmiş. Ama hangi imposter? Mavi imposter. Blue. Bobby oyunda. Her şey yolunda. Bir şuraya zıplayamadım. Lan benim yanıma gelin. Kralsınız tabii. Ha ha la ha ha. Ana yazık lan. Lan diğerleri orada kalmış. Bu ne lan? He, yok bir şey değilmiş. Imposter sesleri geliyor. Demek ki buralara geliyorlar. Imposter sesleri var. Nereye geliyorlar? Lan.
Şuraya tırman. Hiç kimse yok. Bu bir oyunda. Her şey yolunda. Imposter'ın sesleri geliyor. Oo, ana gel gel Alex Mer kalmış. Oo, dombolo dombolo. Bobby oyunda. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.